It would be correct to add that while both teachers and acquisitions take place, only acquisition is a matter for young learners. The main reason being that their level of consciousness is not sufficiently developed. Yani bir daha böyle bakımından tarzı bir şey var sanki. Şu açıdan, şu bakımından. Çünkü farkındaysanız virgülden sonra a matter for young learners diyor ya, benzer bir anlamı biz bu tarafta arayacağız. Boşlukta da muhtemelen çoğunuzun düşündüğü üzere in terms of gelmesi gerekiyor. Tebrikler. Hadi bakalım, son soru geliyor. 20 numaralı soruya bakıyoruz. Bu da of course this is all the activities that should be included must occur solely blah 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 acquisition, solely within, solely in, solely at, solely on, solely through acquisition. Anket son kez karşınızda. <clears throat> Yani burada biraz occur in mi, occur within mi, occur at, occur on, occur through, occur solely. Anlama lütfen iyi dikkat edin. This is all activities that should be included. Must occur solely. Dahil edilmesi gereken tüm bu faaliyetler sadece edinim yoluyla gerçekleşmelidir demiş şair kitabında. <clears throat> Pardon. <clears throat> Pekala, aktif olmayan arkadaşlarım da var mutlaka. Cevaplarınız şu şekilde gelmiş. Red light.
Within. İkinci olarak da zaten 5 arkadaşlar through seçmişler. Cevap anahtarına göre doğru seçenek through acquisition. Mantık olaraksa this is all the activities that should be included must occur solely through. Yani edinim yoluyla, edinim vasıtasıyla, kanalıyla gibi düşünülmüş. O yüzden Edirne seçeneği verilmiş. In olsaydı ne olurdu ona bakalım. In olursa bu hani kanalıyla, yoluyla gibi bir anlam çıkmıyor yalnız. Yani tüm bu aktivitelerin edinimde, sadece edinimde gerçekleşeceği de içerileceği gibi bir anlam çıkıyor. Bu da aslında bizim aynen anlamımıza oturmuyor açıkçası. <clears throat> Should be included. Ama included'ı hep in'le kullanıyoruz diye bir kaide yok ki. Yani bunu buraya, bu sadece acquisition'ın önüne gelecek olan preposition'la alakalı olan bir durum. Yoluyla, kanalıyla gibi bir anlam ifade etmiş. O yüzden şu gibi geliyor.